Herkese selamlar. Yepyeni bir The Elder Scrolls Online bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Let's Play'imiz kaldığı yerden devam ediyor. Uzun bir ara oldu ama burada yapacağımız bir şey var. The Fort Virak görevindeyiz şu an. Bunu oynayacağız sizlerle. Tabi zaman kalırsa Castle of the One'dan da devam etmeyi düşünüyorum. Burada bulmam gereken bazı şeyler var. Beta bakacağız abi. Şu arada bir yerlerde olması lazım. Gidelim. Görev burada değil mi? Aynen. Şurada. Biz buraya bakacağız. Aramamız gereken yer burası. Burada bir şey arayacağız. Gördüm bir şeyler, evet. Burada sandıklara mı bakacağım? Yok, o iskeletlere bakacağız. Ne yapıyoruz? Bir dakika. Abi yine mi siz? Ya yapma şöyle şeyler. Mal mısın birader? Mal bir şey yapabileceğini sanıyorsan yanılıyorsun. Oo, bu arada yanıyorum. Burayı kim yaktı ya? Al bunu sen. Şimdi bakabiliyor muyum? Hayır. Okçu varmış burada. Birader ne yapıyorsun? Sen ne yapacaksın ki? Blokladım. Kaçıyor. Biraz daha sert dalmam lazım. Blokladım. Dalamazsın bana. Öyle bir şey yok abicim. Öyle bir şey yok. Hayretim. Şimdi bakabilir miyim? Bakabilirim. Hemen şu iskeleti bir incele. Kullanıyoruz bir şeyler. Evet. O da ne lan? Bir şey yaptık. Herhalde ruhunu aldık. Öyle bir şeyler yaptık. Bunu niye alamıyoruz? Aslında abi alamıyoruz. Diğerleri nerede? 9 tane bu iskeletleri arayacağız. Buralarda bir yerlerde iskeletler olacakmış. Dalacağız. Dal abi dal dal. Tamam peki. Al bunu abi. Biz yeteneklerimizi kullanalım. Bu skill'leri kullanmadığımız için de sıkıntılar yaşıyoruz. Bunları kullanalım. Şuraya geleceğim. Şu arkadaşla bir ilgileneyim. Bu düşmanları bir halledelim de rahat rahat inceleme yapalım. Çünkü rahatsız ediyorlar. Ne al buluyorsak alacağız. Kullan abi.
Legions of Akaviri invaded our shore. They came, killing and burning, though we never knew why.
Öldürdüler ve yaktılar diyor.
As the flood came,
İntikamını alırız abi istiyorsan. Eğer istiyorsan intikamını ben alabilirim. Yakabilir miyim onu bilmiyorum. Balık tutabiliyorum bu arada. Şu an balık tutma gibi bir niyetim yok. Bu arkadaşı hemen yıkacağım. Selam abi. Al bunu. Bu yanımızdan geçen oyuncular da herhalde bu görevi yaptılar. Orada bir şeyler bizi bekliyor. İnvanterin doluyor. Atabileceğimiz ya da kullanmayacağımız bir şeyler var mı? Bunu kullanacağımı sanmıyorum ya. Bunu atacağım.
Başka ne atabiliriz? Şu bir işe yaramaz. Bu da bir işe yaramaz. Satabiliriz aslında. Neyse. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Dekoratif şeylermiş. At abi. Elmasımız var. Kalsın. Bu işimize yarayabilir belki. Grace bir işe yaramıyor. Atacağım. Bu Hemming de bir şey yaramıyor. Bunlardan güzel para elde edebilirdik ama ben buradan güzel bir şeyler çıkartabileceğimi düşünüyorum. Bu adamı inceleyecektik. İskeleti kullanacaktık. İncelemeyecektik abi. Kullandık. Burada bir şey olmadı. Sadece ruhları herhalde kurtarıyoruz abi anladığım kadarıyla. İleride bir tane daha iskelet var galiba. Biz bu iskeleti zaten şey yapmadık mı? Yapmış olmamız lazım. 4 tane yaptık şu ana kadar. Biraz daha ileride mi bakmamız lazım galiba? Biraz daha ilerlere bakmamız gerekiyor. Bu adamlar evet. Sen yine ölmek istiyorsun herhalde. Ben burada temizliyorum. Biraderler de geliyor. Rahat rahat görev yapıyorlar. Oğlum yardım edin de birlikte halledelim ya. Aa, burada bir tane kitap mı varmış? Ne oldu bilmiyorum. Aldık herhalde. Galiba aldık. Peki. İleride bir tane. Şu ikisini halledersek okçular zaten bunlar pek fazla bir şey yapamayacaklar. Oğlum geber lanet olsun. Ok sana attırmam. Gan geber. Okları onu yemezler oğlum. Ben buradayım, selam. Canım benim, ne yapıyorsun öyle? Başka bir yerden daha mı yürürüz acaba? Altın var, alırım. Onda bir şey yok zaten. İleride. Şurada bir yerde sanırım. Aynen. Burada kimse yoksa hızlıca bu iskeleti de kullanalım. Ne kullanıyoruz bilmiyorum ama kullan abi. Güzel, 5 yaptık. Burada bir şeyler dönüyor. İleri doğru gideceğim. Burada saldırıyorlarken ben bunu kullanabiliyor muyum? Evet, kullanabiliyorum. Ben bu savaşa dahil değilim. Bu benim savaşım değil abicim.
Die, Akaviri! Die!
Akabiri adında birinin ölmesini istiyor. Öldü ulan Akabiri diyor. Oğlum sizin sorununuz ne ya? Öldürmeden de konuşabilirsiniz bence. 6.'yı da yaptım. Burada savaş varken bunlardan yararlanıyorum şu anda. Bunu da kullanayım hemen. Şu adam bana dalmadan. Evet, 7 yaptım. Güzel bir konuşma olacak mı? Olmadı. Hemen ilerliyorum. İşte bu benim savaşım abi. Bu tamam, benim savaşım olacak. Yapalım. Şu an pek bir şey yapamadık ama bu Draco'ları öldürebiliriz ya. Sıkıntı yok. Rahatça öldürebileceğimizi düşünüyorum. Bunların bizim karşımızda şansları yok gençler. Bunlara pek bir şans vermiyorum bu arada ben. Güzel, ne var abi sende? Onu alayım. Gereksiz şeyleri almayacağım açıkçası. Gerek olmayan şeyleri almamıza pek de gerek yok. Çok değişik bir cümle oldu ama neyse. <laughs> İlerleyelim. Şurada bir tane daha varmış. Belaya bulaşmadan halledebiliyor muyum? Bence halledebiliriz. İskelet buldum. Hemen bunu da canlandıralım.
The waters took friend and foe alike.
The tides rolled in, crushing all.
Burada olmuş herhalde. Burada ruhunu vermiş.
The Akaviri were defeated, but at what cost?
Bu Akaviri kim abi? Umarım karşımıza çıkar ve biz onu bir öldürürüz abi. Bu ruhlar var ya, iskeletler var ya. Bu olayı herhalde Akaviri yaptı. Burada ne oldu? Ne deniyor lan? <laughs> Allah Allah, ilginç. Şurada bir tane daha var. Sonuncu. Şuradan ben bir geçeyim abi. Bu arkadaşlar bana saldırmadan şuradaki arkadaşı da bir etkinleştireyim. Arkamdan gelmiyor değil mi? Gelmiyor. Tamam. İskelet canlandır. Ne dönüyor onu öğrenelim. Sen bir şey diyecek misin? Priestess Breyla ile konuşmamız gerektiğini söylüyorsun. O nerede abi? Hemen şöyle haritayı açacağım. Yakınlarda ya, çok uzaklarda değilmiş. Pekala. Bakalım neler diyecek. Şuradan gideceğiz. Bu insanların yanından diğer oyuncular sanırım bunlar. Onların yanlarından geçeceğiz ya da NPC'lerin yanlarından geçeceğiz. Burada duruyorsun herhalde. Gel. Konuşalım bakalım. Ne diyeceksin?
Did you find the bones and Vivec's children I feel it in my bones.
Buldum hepsini. Ne veriyorsun? Eldiven veriyorsun. Eyvallah.
You are kind to perform this service for the heroes of the past. Vivec, one day the eternal temple in Deshaan.
Şimdi bize bir görev daha verdi.
I will hear the word of one who do not know that you live in a dark world.
Vivek, ne abi? Nerede dönüyor? Bilinmiyor. Tribunal hayatı karanlık dünya diyor.
You living
Karanlık dünya ile alakalı bir şeylerden bahsediyor şu anda anlayabildiğim kadarıyla.
use Morrowind and guide the Akaviri
Akabiri ile alakalı değil mi bu konu? Akabiri. Allah belasını versin lan bu Akabiri'nin.
a snake Vivec to cleanse the land.
Bulabilir miyiz? Ne yapabiliriz senin için?
His children breathed the holy water while the Akaviri drowned. It was a great victory for Morrowind.
Gidelim bakalım abi, gidelim. Görev geldi, nereye geldi? Sergeant Gioring'le konuşmamı istiyorsun. O nerede abi? O tam olarak nerede? Oo, çok uzak bir mesafe diyorsun. Vay, vay canına. Ama gidebiliriz abi. Biz bu mesafeyi yeriz, yutarız. Ama buralarda bir atı yok mu? Atıma ben bir şey basmak istiyorum da. Keşke olsaydı ama yok. Sadece şu anda tek bir görevimiz var. To Fort Village görevine devam ediyoruz. Castle of the Worm'u bu arada o kalmış. Bir tane daha görev vardı. Sanırım onu biz yaptık. O bitse sadece iki tane göreve düştük. Gayet iyi. En azından o görevde bir şeyi de halletmiş olduk. Aslında bizim şöyle yapmamız lazım gençler. Her bölümde en azından bir hikayeyi tamamlamamız lazım. Bu şekilde oyunu daha hızlı ilerleyebiliriz. Amacım şu anda yeni güncellemeler, yeni DLC'ler gelmeden, onları edinmeden bu hikayeleri bitirmek. Bende birçok DLC var ve bu DLC'leri hızlı hızlı bitirmek istiyorum. Arkamdan biri mi geliyor? Bilmiyorum. Neyse şuradan gireceğim sanki.
Umarım boğulmayız. Bazen buralarda giderken boğulabiliyorsunuz. Bu kafatasına geleceğiz. Ama önceliğimiz hikayeden ilerlemek gençler. Bu kafataslarını daha sonra geleceğiz. Daha toplamamız gereken binlerce şey var. Yapmamız gereken. Etkinlik çok. Etkinlikleri yaparız. Onlar kolay. Birçok kişi de geliyor zaten bu kafataslarına. Diğer şeylere falan. Rahatça yapabiliyorsunuz. Ben rehber de yapmaya çalışacağım. PvP ya da PvZ içerik gelmez bende ama sanmıyorum. Belki de gelir. Onun şimdi emin konuşmayayım, kendimden emin konuşmayayım. Güzel şeyler yapacağız. Dün de eğer bunu ne zaman izliyorsunuz bilmiyorum ama bunu izlediğiniz tarihlerde büyük ihtimal bir Genshin videosu yayınlamıştım. Bundan daha öncesinde de olabilir. Onu da izlemediyseniz izlemeyi unutmayın. Hatta belki de 2 gün boyunca Genshin yapmışımdır. Bunu henüz yayınlamadım. Orada da aynı şeyleri söyleyebilirim. Orada da bayağı yapacağımız şeyler var. Açık dünya olduğu için bu oyunlar birçok yeri keşfetmemiz gerekiyor. Yani böyle yol gitmemiz gerekiyor. Allah'tan bu oyunda bir bineğimiz var ama Genshin'de bir kıyaslama yapmak istemiyorum. İkisinin de olayları tamamen farklı. Yani geçtiği dünyalar çok farklı. Bir kıyaslama yapamayız. Zaten bu oyunu şeyden kaybediyor. Türkçe yaması ya da desteği olmamasından, Türkçe dil desteği olmamasından kaybediyor. Yamalar çıkmış olabilir ama onlar oyun durdurup oradan çevirttirip öyle devam etmeniz gerekiyor. Bu da bence pek de mantıklı değil. Çünkü oyunu baltalayacak abi. Oyunu oynama şeyinizi baltalayacak. Oyundan kopartacak o yama sizi. Denemedim ama büyük ihtimal böyle bir şey olur. Oyundan keyif alamazsınız. Sürekli durdur, oyunu çevir, öyle devam et tarzında ilerlersiniz eğer. Yani oynanışınızı gerçekten baltalar. Keşke Türkçe dil desteği olsaydı. Buralarda bir tane de şey var bu arada. Şuradan gideceğim de şu yere nasıl çıkabilirim onu düşünüyorum ben. Oraya bir yerden çıkabilmem gerekiyor. Atımızın abi ben gerçekten üşenmeyeceğim. Her gün gireceğim ve bu atın seviyesini bir yükseltmeye çalışacağım. Çünkü bayağı zorluk yaşatıyor bize. Üşendiğim için aslında böyle oluyor. Atın seviyesini basmamız lazım. Ama bölgeleri kaybediyorum işte. Nerede yapabileceğimi sürekli kaybettiğimde o lokasyondan o lokasyona gittiğimiz için kaybediyoruz bölgeyi. Aslında not etmem lazım bir yere. Sonra gidip her gün ata seviye basmamız lazım. İlk önce hız aslında, ardından da kondisyonuna basmam gerekecek belki de, bilmiyorum. Onu yapacağız bir araya. Yapacağız. Bugün de yapabiliriz belki. Bakarız. Bu bölüm içerisinde olmayacak ama ben bu oyundan çıkmadan bir seviye basacağım abi. Merak etmeyin, bugün basacağım ben. Oyundan çıkmadan her gün gireceğim. Ne olursa olsun yapacağız. Şimdi Sergeant Joring'in yanına geldik. Bakalım neler dönüyor.
Hold.
Anladığım kadarıyla anlatacağım.
In case you haven't noticed.
Sana yardım etmek için geldim abi. Yardım etmek için gönderildim.
Shaw's bones.
Genel sayım.
Good to see another competent General Serian
Neler dönüyor abi? Tamam, bu görevi tamamladık. Sana nasıl yardım edebiliriz?
and reinforced her walls. Garen Indoril is leading the charge.
Bir şeyleri şarj ettiğinden bahsediyor.
Tent west of here. Word is we've got General Serian backed into a corner.
Şimdi ne geldi abi? Gelin Indoril'le konuşacağız. Bu adamı daha önce de duymuştuk herhalde ya. Bu adamla da bayağı bir iş yaptığımızı hatırlıyorum. Yanlış mı hatırlıyorum? Bu Garin'le bir şeyler yapmıştık diye hatırlıyorum ben. Buranın girişi nerede? Şuradan. Eyvallah.
By the three. Good to see you again.
Neler oluyor abi?
My spies are telling me General Serian is the only one I trust to do this.
Sana nasıl yardım edebilirim Garin? Ölü askerleri öldürmemiz gerekiyor. Çok saçma bir cümle oldu ama, saçma bir açıklama oldu ama ölü askerler varmış abi burada bir yerlerde.
I need you to inspect the
Onları öldürmemi istiyor. Neredeler abi? Burada bir yerde. Geldim. Gördüm. Yo, inceleyeceğiz abi. Ölü askerleri inceleyeceğiz. Yanlış anlamışız. Pekala. İncele abi. Ne aldık? Göz. Abi Allah seni kahretmesin. Sen niye buraya geldin ya? Allah Allah birader, şu düşmanları buraya niye getiriyorsunuz? Anlamadım ki. Al abi şu gözü. Allah Allah. Onlar bir gitsin. Onlar bize bela getirecek diğer oyuncular. Ya ne var? Allah Allah ne var? Geber. Lanet olsun geber. Oyuncu var. Şu düşmanları getirmesi harika olacak ya. Şunları getirmeyin oğlum. Gidiyorum ben. Oyunumuzu baltalamayın oğlum. Ölü askerleri incelememiz gerekiyor. Bunlarda bir şeyler arıyoruz abi. Bandaj aldık. Ne işimize yarayacak abi? Bunlarla ne yapmayı düşünüyoruz? Anlayacağız abi, anlayacağız. Bulmamız gereken şeyleri söylüyorlar. Ben şurada bir inceleyebilir miyim? İnceleyebilirim. Orada savaş dönsün, boş verin. Evet. Ne yapacağız abi? Gelince bunları ne yapacağım? Acaba? Yani bunların sana ne gibi bir katkısı olabilir ki? Anlamadım. Neyse anlayacağız şimdi, dur. Bir yanına gidelim, konuşalım, verelim abi bunları. Burada da olaylar dönüyor ha. Bunlar resmini bozmadan duruyorlar. Gelincim bu askerlerini söyle, belalıları temizlesinler. Belalılar var.
Did you find anything suspicious?
Şehrin bu bölgenin her yerinde, evet buldum.
Now you can see why I had you investigate.
Bir şey durdurmamız gerekiyor sanırım.
I didn't want to protect my troops.
İnsanlarda panik var anladığım kadarıyla.
We've allowed that old lizard, Vox, came to me with a plan to infiltrate the fort.
Risk var. Her zaman risk var abi zaten.
I told him it was too risky.
Evet, görev nedir? Ne oldu?
Mağaranın içine gir. Mağara. Nerede mağara? İleride. Gördüm, tamam gördüm. Mağara. Şu mağaralardan çektiğim nedir abi ya? Mağara. Hep mağara yani. Dur oğlum ya. Bir kere de mağaraya geçmesin şu görevler. Hep mağaraya girmek zorunda kalıyorum ben. O da hiç hoşuma gitmiyor. Oğlum bu resim ne ya? Neler dönecek acaba? What's in Age'le konuşmamız gerekiyor. Bu adamlar bize saldırmıyor değil mi? Aynen saldırmıyor. Güzel. Şu an kadar güzel gidiyoruz.
I've gathered some of our most.
Plan nedir abi?
My grandsire was a powerful shaman. He passed on
Burayı hızlıca geçeceğim. Görevi zaten anlayacağız abi. Görevde ne yaptığımızı istediğini anlayacak. Burada bir şeyleri dönüştürme olayı var abi. Kullan mı? Transformasyon adında bir şey yaptık. Ne oldu abi? Bir şey dönüştük galiba. Ne oldu lan? Geç abi. Geçsene oğlum. Geç abi. Hah. Ne oldu lan? Kendimi göremiyorum lan. Bir dakika. Burada biz görünmeden geçeceğiz herhalde. Koridorlara bakacağız. Gizlice koridorlardan geçeceğiz. Buralarda bir şeyler arayacağız. Anladığım kadarıyla. Koridorlarda gizlice gitmemiz gerekiyormuş. Oğlum dur. Abi. Ne yaptınız oğlum ya? Vallahi anlamıyorum. Dönüş abi. İç abi. İç iç. Şimdi küçük bir şeye dönüştük. Görünmez olduk. Hızlıca koşacağım. Bu arkadaşları görünmeden şöyle. Aman abi yapma. Ya yakalandık ya. Yapma abicim. Olmuyor. Niye yakalanıyoruz lan biz? Neyi yanlış yapıyorum acaba? Tövbe tövbe. Abi. Oraya bu sargıya toplamışsınız. Olmuyor bak ha, çıldıracağım. Hala oradalar sanırım, bakayım. Git lan. Ay geri zekalı mısınız abi? Ay, soruyorum size yani neden böyle bir şey yaptınız ki? Neyse. Neyse ben bir şeyler deneyeceğim dur. Bu adamlar oradan gitmeyecekler. Şimdi şöyle gizli gizli gitmemiz lazım. Onları görünmeden. Abi yapma. Abi göründüm ya. Görünmesem çok daha iyiydi. Bunları görününce iyi olmuyor ya. Ya sende bir işim yok. Ben gidiyorum. Tekrar deneyeceğim. Biraz uğraştırıcı bir görev. Yani ne güzel gitmiştim. Orada nasıl yakalandım anlamadım. Geç abi. Biraz yavaş mı kaldım bilmiyorum. O oradan geçti. Ona görünmeden şöyle gizli gizli gideceğiz abi. Ona yakalanmazsak iyi. Hemen arkasından gidiyorum. O koridora ben gireceğim. Tamam mı? Girdim de. Güzel. Ona görünmeden gidebilir miyim? Gidebilirim herhalde. Burada ne var? Burada biri daha var. Allah. O bana doğru geliyor. O da bana doğru geliyor. Nasıl yapacağız? Görünmeden gidebilir miyiz bilmiyorum.
Hemen yakınından gidiyoruz, güzel. Geldik, bu sefer geldik. Arkamızdan gelmiyorsa iyi. Geç abi buradan, hızlı hızlı geç. Kullan abi. Güzel. Şimdi kapıların kilidini açmamız gerekiyor. Oh be. Aslında olay basit, yakalandık ama. Yanlış yaptığımız için biraz taktikle gitmek lazım. Kapıları açtık abi. Şimdi gideceğiz. Ha, buraya kadar gelmiş, tamam. Bizim gitmemize gerek yokmuş.
Like evil.
Enişte konuşacağız. Evet, ne yapıyoruz abi?
We still have plenty of work.
Eyvallah.
It's time to finish off General Sarian and his abominations. Then we can reclaim Fort Varrock.
Şimdi orayı bitirmelisin diyor. Nasıl olacak o?
After the gates are unbarred, look.
Peki abi, ne yapacağım? Oraya mı gideceğim? Çekil oğlum. Aç kapıyı. Mağaraya gir. Peki. Daha derinlerine mi gideceğiz? Galiba daha derinlerine gideceğiz. Mağaradan çıkmamı istiyor galiba ya da mağaraya tekrar girmemizi mi istiyor? Ne yapacağız abi? Aynen. Bir şey yapacağız, bir dakika. Şöyle bakayım, ne istiyorsun abi sen bizden? Mağaradan biz niye çıktık bu arada? Mağaradan çıkmamız gerekiyor ki oğlum, biz niye mağaradan çıktık? Ha ay Allah'ım ya. Mağaradan çıktım gereksizlere. Görev aslında burada bir yerlerde. Dur lan, biz niye oraya doğru gittik ki? Kafam karıştı, bir dakika. Kafam karıştı. Gel abi. Hem North Gate'i hem de South Gate'i halledeceğiz abi. Yani orada bir şeyleri etkisizleştireceğiz ya da etkili hale getireceğiz. Etkinleştireceğiz. Ya da yok edeceğiz bir şeyleri. Anlıyorum ama yakınlaşınca olayları idrak edebileceğimizi düşünüyorum. Ondan ne demek lan? Görevleri nerede? Burada bir yerlerde. Tamam. Ne oluyor oğlum burada? Bir savaş dönüyordu. Ben umursamadan gidiyorum şu anda. Neyse. Dalacaktım neyse, devam. Devam devam. Burada olayımız var. Kapının birine geldim. Ya ne var? Allah Allah. Ne geleceksin mi? Ne yapacaksın? Allah Allah, ne yapacaksın? Halledelim. Dur, savaşmadan gitmeyeyim. Şunları ben bir halledeyim. Ne var? Ölmek mi istiyorsun? Al abi. Al lan bunu. Aletim. Bu adamlar bana dalmadan ben yoluma gideyim bence. Ay, illa dalacaksın değil mi yani? İlla dalacaksın bana. Rahat bırakmayacaksın. Ölmek istiyorsun. Öl abi. Ölmek istiyorsanız ölürsünüz abi. Şu barları bir kaldır abi. Güzel.
We'll meet you
Kapıları açtık. Güzel. Şimdi diğer kapıları da açmamız lazım.
the pact.
Yani North'takini de açmamız lazım. Girdim abi. Olay açmakmış. Kapıları, yani oradaki konmuş şey var ya, engel. Onları kaldırmamız gerekiyor. Kim vuruyor lan arkamdan? Bakmayacağım. Bekleyin abi.
Geldim, şunu hemen bir kullan. Şu arkadaşı kaldır abi. Ne abi, ne istiyorsun? Ne geliyorsun yanıma kadar lan? Dalın abi şunlara. Kimse niye dalmıyor? Abi bir dalın. Burada durmuşsun birader. Neyi bekliyorsun acaba? İçeri gireceğiz. Ya abi yine biri gelmiş. Oğlum ne var ya? Şu engeli, kapıdaki engeli kaldırtmadınız lan bana. Hayretim tamam. Başka bir şey olmadan şu engeli bir kaldırabilir misin? Teşekkürler.
Excellent.
Şimdi Serien'i, General Serien'i bulmamı istiyor. Onu nerede bulacağız abi?
Finished.
O mission bitireceğiz galiba. Ya da bulacağız, bir şey yapacağız. Bilmiyorum. İlk olayımız General Serien'i bulmak. Bulduktan sonrasını göreceğiz. Bu da yerlerde galiba. Aç abi. Neredesin birader? Guvernör adında biri var.
Too late. You've come too late.
General Serien nerede oğlum? Sen iyi misin?
He's gone. That milk drinker was too late for me.
Şurada bir şey var. Bunu toplamamı istiyor. Candle. Al abi şu mumu söndüreceğiz galiba. Ya da orada bir şey alacağız. Yolculuk. Serinin yolculuğu. Abi. Kitapları yaktık. Kitapları yakmasa mıydık lan? Şimdi birini daha bulmamı istiyor. Thermal Indoril. O da yerlerde bir yerlerde görünüyor. Gidelim abi. İlgi çekici.
Are you going to
Bakalım neler olacak. Bu arada kanala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Arayı biraz fazla açıyorum ama daha sık da getirmeye çalışan bölümleri, bilginiz olsun. Buradasın. Konuşalım. Seninle bir konuşacağız galiba. Tamam abi, gel buraya.
Is secure. Once again, the Pact controls Fort Virak. Yet General Serian still lives.
Askerin zombiye dönüştüğünü mü söylüyoruz? Ya da ona benzer bir şey.
Covenant General is...
Genel bir canavar diyor.
Thank you.
O önemli değil.
We'll ensure
Onun ölmesi mi lazım? Galiba ölmesi lazım abi.
finish his ritual.
Onun ritüelini bitirmemiz lazım.
Well, get.
Onu izin vermemek lazım tarzında bir şey söylüyor. Yüzleşeceğiz sanırım.
You'll face the dead.
Abi gidelim abi. Generalin işini bitirelim. Yapalım bu işi. Nerede yapacağız ama? Şu görev de sürekli değişmese çok daha harika olacak ya. The General Demis. Gidiyoruz abi. Burada bir yerlerde.
The ward has been destroyed.
Bir şey yapacağız burada. Aç abi şu kapıyı.
Go find Serian. We'll join you as soon as we recover.
Gir bakalım. Bir şeyler oldu orada ama neyse. Burada bu yere girmemiz lazım. Binaya girmemiz lazım. Bizden binaya girmemizi istiyor. Girelim. Adam nasıl bir yerde yaşıyor böyle be? Vay anasını satayım. Resmen şato.
Ha, orada galiba. Genel Seriyen. İki tane de adam var. İki adamla bana engel olabileceğini mi sanıyorsun gerçekten? Hop yemezler. Hain general. Oo, iki adam değilmiş yalnız lan. General seni gördüm, bir dakika bekle. Senin işini ben bitireceğim. Oo, bir dakika. Şunu bir al bakayım sen. Oo, bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Olmaz öyle, olmaz. Olmaz öyle. General bak, canavar. Aynen general bir canavar. Kesinlikle bir canavar general. Gel buraya sen, gel gel. Gel gel. Ne yapabileceksin ki? Dönüştü. Evrim mi geçirdin oğlum sana, ne oldu böyle general? Kendine gel lan. Seni durdurmamız lazım, yemezler. Al bakayım bunu. Beni öldürebileceğini mi sanıyorsun? Yok, yemezler. Ölmeyeceğim. Ama sen öleceksin general. Hain general. Askerlerine bunu nasıl yapabildin lan sen? Altın mı sadece bu mu yani? Şu adamları da halledelim. General hallettim abi. Şimdi ne yapacağız?
We've done it! Dead! No! I must not fail.
Generalin ruhu geldi. O içindeki canavarı öldürttük abi.
Not Garin! Not Garin!
Ne oldu lan?
A Daggerfall Covenant took my son!
Ne oldu oğlum?
Tanval. No! The Coral Heart is too powerful.
Ne oldu oğlum?
No!
Tamam, ne yapıyorsun ya?
You must pay!
Oğlum manyak mısın sen lan?
Tanval.
Tamam, ne yaptın oğlum?
Done.
Manyak bunlar abi. Birbirlerini öldürüyorlar ha. Holgun'la Tamam arasında bir gerilim oluştu. Oğlum ne oluyor? Holgun iyi misin lan sen? İyi misin oğlum sen?
Those bones. Tanval's gone mad. I can't believe he...
Gizlice buradan kaçmaya çalışacak. Burada gizlice Koa heyetini çaldığını söylüyor.
Curse the fate. You planning to use it to release
Bir üniforma daha veriyor, bir giysi daha veriyor bize, eyvallah. Onu bence durdurmalıyız.
Anybody could break us apart these days.
Durdurmamız gereken bir şey var. Nasıl durduracağız abi?
He could have gone. Kragenmoor.
Kragenmoor.
Stop Tanval from getting himself wounded.
İki tane sorumuz var dedik.
To answer any questions you have.
Tam oradan bir bahsedeceğim.
His wife, Jarl, is the second is guardian of House Dren.
Sadar'dan da bahsedelim. Şu anda bahsedelim. Kragenmoor oraya gideceğiz galiba. Güzel. Seviye atladık bu arada. Seviye güzel. Neler veriyorsun abi? Benim bir işime yaramaz da tek bence bir işimize yarayabilir. Dinlenebiliriz en azından. Seviye basamıyorum bu arada. Seviye basabiliyor muyum? Güzel. Burada stamina'ya biraz bassam. Başka bir şey basamıyorum zaten. Eyvallah. Onaylıyorum. Yapacağımızda başka bir şey kalmadı.
Select the Spire. Görevimiz burada. Ama ben bu bölümü burada sonlandırıyorum. Umarım hoşunuza giden bir bölüm olmuştur. Geneli bir şeye dönüştürmüşler abi. Kötü bir ruh değişimi yaşamış. Yani evrimleşmiş de evrim geçmiş de diyebiliriz aslında. Değişik bir canavara dönüşmüş. Kendi askerlerine zarar vermiş. Yanına da birkaç askeri çekmiş yanına. Bu şekilde bazı askerlerin canında olmuşlar. Güzel bir bölüm oldu. Şu Kragenmoor'a bir gidelim abi. Neler olacak onu da görelim. Bu bölümü sonlandıracağım. Umarım hoşunuza giden bir bölüm olmuştur. Kanala abone değilseniz bu arada abone olmayı unutmayın. Buradan gideceğiz herhalde. Aç abi. Genelde ne oldu onu bilmiyorum. Neden bu hale dönüştü? Neden böyle canavar oldu? Bunu bilmiyoruz ama onu kurtardık galiba ya. Yani onu durdurduk. Onun canavar ruhunu durdurduk. İnsanları, askerlerini, kendi askerlerini öldürmesini engelledik. En azından bir kısmını. Bir kısmı öldü ama diğer kısmını kurtarmayı başardık en azından. Böyle düşünelim. Hiçbir zaman kötüler kazanmaz abi. Biz varken o kötüler hiçbir şey yapamaz. Ne yapacağız? Buraya doğru gideceğiz. Buradan gitmemiz gerekiyormuş. Ben burada bölümü sonlandırıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone değilseniz dediğim gibi abone olmayı unutmayın. Abone olmak ücretsiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kragenmoor'a bir travel gerçekleştireceğiz. Umarım hoşunuza giden bir bölüm olmuştur. Yarım saate denk bir bölüm oldu. Hoşçakalın efendim.